Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Bitcoin, ATA, AKİTA, SHİBA, MİNA, THETA, DOGE ve REEF gibi altcoin'lere bakacağız. Dominans grafiğine bakacağız. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, Bitcoin analiziyle birlikte videoya başlayalım arkadaşlar. Evet, Bitcoin coştu geliyor. Bitcoin coştu geliyor. Ben tam videoya başlamadan önce şakır şakır yükselmeye başladı. Şimdi Bitcoin ile ilgili arkadaşlar güncel takip edilmesi gereken seviyeler. Bir, şuradan şöyle bir gelen arkadaşım görüyorsun. Simetrik üçgenim var. Bir de buradan gelen ya buna yükselen üçgen diyorlar, alçalan üçgen diyorlar ama yükselen üçgen daha mantıklı gibi. Şuradan da şöyle gelen yükselen üçgen yapımız burada mevcut Bitcoin'de. Ama şu an Bitcoin'de takip edilmesi gereken ilk seviye bence simetrik üçgenin üst noktası. Ortalama orası da neresi? 4 saatlik grafikten bir bakalım. Oraya kadar gün içerisinde tepki gelir. Oraları deneme çabası olabilir. Hareketli ortalamalar bazından da bir bakalım. Şu an zaten MA50'nin üzerine doğru atmaya çalışıyor Bitcoin. Hadi bakalım, MA50 üzerinde bir kapatma yaparsa hedefi o zaman simetrik üçgenin üst noktası olur. Orası da arkadaşlar şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Ya ortalama 38.300 diyelim. 38, hatta bakıyorum. Evet, 38.300 üzerinde bir mum kapatırsa Bitcoin için güzel olur. Buradaki yapı kırılmış olur. Ondan sonra 38.300 üzerinde mum kapatması. Şurada sağlam bir direnç alanımız var arkadaşlar. Bakın eskiden de gelme. Yani ortalama 41 şey diyelim buna. Bakalım şöyle bir. 41.000 seviyesi. 41.000 seviyesi sağlam bir direnç olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bitcoin'de bilginiz olsun. Yani daha önce de zaten buralara geldik. Fake atlar oldu, işte denemeler oldu vesaire falan filan. Ya bir türlü kıramadık. En son mesela 40.000 kaça gelmişiz? 800'e falan geldik en son. Ondan sonra bir daha buraları göremedik. Yani ilk olarak Bitcoin 38.300 üzerinde mum kapatırsa, 38.300 üzerinde bir mum kapatırsa potansiyel hedefi 41.000 olur arkadaşlar. 40.800 41.000 bandı olur. Aynı zamanda burada da bir EMA 100 var. 39.600, orada da bir satış baskısıyla karşılaşabilir. Şu an Bitcoin geri çekilirse nereye kadar geri çekilebilir? Ortalama güncel destek seviyesi arkadaşlar 36.400 seviyesi, güncel destek seviyesi 36.400 seviyesi Bitcoin'de minör bir destek alanı. Majör destek alanı olarak 33.500 hala kendisini koruyor arkadaşlar. 33.000 seviyeleri hala majör destek alanı olarak Bitcoin'de kendisini koruyor. Bilginiz olsun. Şöyle bakalım. Evet, hala kendisini koruyor 33.000 seviyesi.
Yani Bitcoin'de takip edilmesi gerekli seviyeler bunlardır arkadaşlar. Bunları dikkate olarak gün içerisinde işlem yapabilirsiniz veya yapmayabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Sanki bugün şey gibi geliyor arkadaşlar bana, kendi görüşüm. Burayı üst, nerede bizim üçgenimiz? Simetrik üçgenimizin üst yapısını en azından bugün artık bir denemeli diye düşünüyorum. Yani o da yani 38 binler, 38.300, 38.200'lere kadar bugün yükselişler görebilir gibiyiz. Yani tabii öncelikle şurada MA50 bak mesela geldi gene MA50'de bir satış baskısı. Onun seviyesi de 37.130 seviyesi. 37.130'un üzerine attığı anda kendini 38.300 hedef, ondan sonra 39.700, 39.600'ler, ondan sonra 40.000'ler, 40.500, 41.000 arası diyelim. Bitcoin'de güncel durum bu. Aynı zamanda saatlikte de çok daha güzel gözükecek. Şu temiz grafikten açayım. Hareketli ortalamalarımı kapatayım. Saatlikte daha güzel gözükecektir. Saatlik grafiği açalım. Evet. Şöyle de mis gibi de şöyle de bir yükselen yapımız mevcut. Destek noktamız mevcut. Yani buradan da alabilirsin bu yapıyı. Eğer risk çok az bir risk seviyorsan, çünkü bu da buradan da gayet güzel ahenkli bir şekilde çalışıyor. Kısa vadeli trade yapan arkadaşlar için konuşuyorum. Yani buradan da alabilirsin. Onun da altında kapatması 36.400 altına geliyor hemen hemen. Orası da 36.400 altına geliyor. Burada mis gibi ikili dip çalışmış. Yani güncel direnç alanlarımız ve takip edilmesi gereken seviyeler Bitcoin'de budur arkadaşlar. Altcoin'ler ve dominans grafiğine bir bakalım. Altcoin'ler adına. Dominans grafiği düşüyor. Dominans grafiği düşüyor. Bakalım. Dün şurada beklediğimiz alandan bir tepki geldi altcoin'lerden. Yani dün ne demiştik arkadaşlar? 42.70 seviyesinden bir tepki gelebilir. Altcoin'lerde geri çekiliş görebiliriz. Şimdi dominans grafiği ortalama 40, bak rakamsal olarak söyleyeyim. 42.22, 42.25'e kadar gün içerisinde Bitcoin'in de o 38'i zorlamasıyla birlikte düşebilir. 42.20, 42.25 arasından tekrar yukarı yönlü bir tepki alıp altcoin'lerde düşüş olabilir. Dominans grafiğinde şu an düşen tepeler yapılıyor. Yani düşen tepe ne demek? Dominans grafiği düşen trend eğiliminde, düşüş eğiliminde ne zaman gelir? 44.66'nın üzerinde bir mum kapatır. O zaman altcoin'ler için daha kötü bir senaryo bizi bekler diyebilirim arkadaşlar. Ama şu an dominans grafiği düşüş olduğu için eğer umarım Bitcoin yükselirken de altcoin'ler, ki zaten şu an görüyoruz takip ediyor yani. Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler de Bitcoin'i takip ediyor. Şu an görüyoruz. Bu da güzel bir durum. Yani hani takip edecekmiş gibi duruyorlar. Yani Bitcoin 38.000'e giderse altcoin'ler de Bitcoin'i takip eder diyebilirim arkadaşlar. Dominans grafiğinde de güncel durumumuz bu. Dominansta ortalama şöyle hareketli ortalamaları açarsam bir tepki yükselişi gelirse ortalama 43'te tepki yükselişi biter gibi duruyor. Sert bir durum olursa, yani Bitcoin buradan çok aşağı veya çok yukarı çok sert bir hareket yaparsa dominans grafiği 44.66'ları zorlar diyebiliriz değerli arkadaşlarım.
Evet, böyle bir iki tane çok fazla sorulan altcoin var arkadaşlar. Onlar bir birlikte bir yorumlayalım. Arkadaşlar Atoma, Atam, Ata, işte buna <laughs> otomat, motomate bir sürü bir şey diyorlar. Otuma. Stake etme olayı arkadaşlar çok basit bir olay. Mesela şu an piyasa riskli diye elinde nakit var, tamam mı? USDT. Bunu boost'a çeviriyorsun. Aynı dolar bazında ona çeviriyorsun. Stake ediyorsun. Binance'ın uygulamasında Launchpad diye bir Launchpool menüsü var ana sayfada. Oraya tıklıyorsun. Oradan stake edebiliyorsun. Yani stake etmek ne? Atıyorsun abi. Boost'un orada duruyor. Doların orada duruyor. Hiçbir zarar gelmiyor. Ya da BNB ya da DOT. İkisinden biri. Ama en çok ödül BNB'ye veriliyor. Yani elinde BNB var. Satamıyorsun da yukarıdan almışsın. Bari at, en azından buradan ata kazanırsın. Henüz fiyatı belli değil bunun. Ama işte ayın 6'sına kadarki ödül miktarları bu kadar. 6'sından sonraki ödül miktarları da bu kadar olarak kendini belirtiyor. Mesela ayın ne zamanmış? 06.07 tarihinde, yani ayın 7'sinde de ticaret açık olacak. Fiyatı da o zaman belli olur. Yani mesela atıyorum elinde BNB var. Boş yere bekleyeceğine at buraya. Buraya at. Burada biriksin elindeki BNB'ler. Stake et onları. Yani oradan ata diye coin al. Artık ne kadardan çıkarsa satarsın. İşine bakarsın yani. Anlatabiliyor muyum? Bu güncel durum bu. Hani şu an fiyatı ne olur ne olunmaz bilinmez ama yani boş yere elinden nakiti ya da BNB'yi boş yere bekleteceğine buraya atmak mantıklı diyebilirim. Yani elindeki BNB'ye sonuçta zarar gelmiyor. Grafiklik bir durumu yok bunun. Bu şekilde söylemiş olayım. Mina, ya Mina çok fazla soruluyor. Bu GTU listelenmesi falan vardı. Ne oldu hocam işte vesaire. Ya şöyle bir bakalım Mina'ya. Arkadaşlar görüyorsunuz çok sert düşmüş ya. Bu tür coinlerde aman diyeyim dikkatli olun. Bak grafiklik hiçbir durum yok ya. Grafiklik hiçbir durum yok. Ya böyle biliyorum altcoin'lere ümit ediyorsunuz işte böyle. Ya bunlar bildiğin shitcoin yani. Hani anlatabiliyor muyum? Ümit ediyorsunuz, bağlanıyorsunuz bunlara. Yani yazık oluyor ya. Paranıza yazık oluyor. Bakalım hangi borsa. Bak görüyorsun GTU falan. Yani listelendi, tamam GTU'da listelendi de yani ne oldu yani? Bak görüyorsun ya eline gelen sattı. Adamlar bunları ön satıştan alıyor. Borsalara girince satıyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Teknik analiz olarak yani söylenebilecek çok fazla bir şey şu an için yok. Ama güncel destek seviyesi şu an bulunduğu güncel destek seviyesi daha da dibe gider mi? Umarım gitmez. Tekrardan içerisine bir yatırımcı çekerse mesela Binance'da falan listelenecek vesaire olursa o zaman güzel yükselenebilir. Yani Binance'da listelenme haberi gelirse bu Mina hakkında o zaman tekrardan güzel bir yükseliş görülebilir. Ama yani şuradan yani yüzde kaç zararda buradan alan arkadaşlar mesela şuradan aldıysa hani çok ya %60 %70 çok zarar. Yani lütfen kendinizi böyle risklere atmayın arkadaşlar. Değmez yani, anlıyorum hani yani tabii yatırım tavsiyesi vermiyorum ama yani şey düşünüyorsunuz hani ya ne olacaksa olsun artık ben de kazanayım diye böyle giriyorsunuz. Yani çok ciddi zararlar ediyorsunuz, yapmayın.
Ya umarım yani zararınız telafi olur. Böyle Binance veya büyük bir başka bir borsada listelenme haberi olursa tekrardan bir yükseliş gösterebilir. Akita çok fazla soruluyor. Akita'ya bir bakalım. Akita'ydı değil mi bizimki? Akita Inu. Ya bunu da çok fazla alan var. Bunun da çok fazla yatırımcısı vardı. Ya onlar da çok. Arkadaşlar yani şunu unutmayın abi. Bir coin'i zaten herkes alıyorsa orada o coin artık doygunluğa ulaşmış demektir yani. Bunu her zaman söylüyorum. Burada bir yükselen trendi var kısa vadede. Ya bir coin'i herkes bahsediyor. Herkes artık alma peşindeyse abi uzak dur oradan. Kaç abi kaç. Yani kimse almazken alacaksın. Mesele o. Kimse alamıyorken alırsan kar edersin. Herkes alırken alıyorsan yani bil ki birileri daha önce almıştır, sana satacaktır onu. Unutma bunu. Süper trend sat vermiş. Hareketli ortalamalarda EMA 20 üzerinde kalmaya çalışıyor. Şuradaki yükselen trend takip edilebilir. Bu da dediğim gibi Akita'da mesela bir Binance listelenme haberi falan gelirse bu da güzel bir noktaya gider. 0.234 güncel direnç alanı olarak Akita'da karşımıza çıkıyor. Bir başka shitcoin Shiba'ya bakalım. Bunlar çok fazla sorulduğu için inceliyorum arkadaşlar yani o yüzden. Normalde benim mesela bunların hiçbirinde yatırımım yok. Yani bu Akita'dır, Shiba'dır. Bak abi bu coin'e mesela girilme, yani şuradayken de şuradayken de dediğim bir şey vardı. Yani %500 bıraksa da girmeye değmez çünkü çok riskli. Neden riskli? Buradan giren adam şimdi çok fena zararda. Güncel destek noktasını şöyle belirtebiliriz. Güncel destek noktası 682 güncel destek noktası. Aynı zamanda şuradan şöyle gelen de bir düşen trendi var. Şu şekilde bir düşen trend var. Kırılım yukarı yönlü olursa ortalama hedefi bunun da 0 bin kaç 1230'lar olacağını söyleyebiliriz. Şuradan da gelen aynı Akita'da da olduğu gibi şöyle de bir yapı mevcut değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bu seviyelere dikkat edebilirsiniz. Temkinli olarak ilerleyip ilerlememek sizin kendi elinizde. THT'ye bakalım. THT'da çok fazla soruluyor. THTA güzel yükseliş yaşıyor. Yani dünden beri yani paldır küldür gidiyor. Vallahi tutabilene aşk olsun. Şu an yani takılabilirse güncel direnç noktası. Bu arada ikili dip formasyonu da hemen hemen hedefine gelmiş. Şuradan şöyle bir yükselen trendi var. Güncel destek noktasını da THT'da 7.2 olduğunu söyleyebilirim. 7.2 THT'da güncel destek noktası arkadaşlar. Güncel direnç noktası ise THT'da 8.44'ler, 8.44'lerin üzerinde bir kapatma yaparsa kendisini 9.6'lara doğru atar diye düşünüyorum. Tabi burada Bitcoin'in ve piyasanın genel durumu da oldukça ama oldukça çok önemli diye eklemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Süper Trend zaten al vermiş. Daha yeni al vermiş hatta.
MA, yani şu an mesela EMA 100'ün üzerine kendini atmış ya 7.54'ün. Hedefi direkt 8.44 diyebiliriz arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın da orta seviyesini üst seviyesini yarıp gidiyor. Yani THETA'da da güncel durumlar bu. Dogecoin, Dogecoin. Dogecoin dün bir listelenme haberi geldi. Fırladı gitti arkadaşlar. Hala fırlıyor. Coinbase listelenme haberiyle birlikte Dogecoin yani yüzde bak yani sadece bir haber ya, Coinbase haberi geldi. Dogecoin'i yani %30 yükseltti. Yani buradaydı. Bir anda geldi %30 yükseltti. Arkadaşlar çok fazla soruluyorsunuz. Listelendiğinde ne olur ne olur? Arkadaşlar genelde şunlara alışığız biz. Bitcoin bir borsada listelenme haberiyle birlikte yükseliyor. Haberle birlikte yükseliyor. O haber gerçekleştiği zaman ise bu arada logaritmikte de çok güzel bir düşen trend vardı. Onun kırılımından sonra da aslında güzel yükseldi. Sonra tekrar bir retest falan derken güzel yerlere gidiyor. Listelendiği zaman düşüş yaşıyor. Yani listelenme haberiyle birlikte güzel yükseliyor. Listelendikten sonra düşüş yaşıyor. Haberiniz olsun. Çünkü satış oluyor. Çok fazla satış oluyor. Hani o yüzden haberde al, söylentide sat, al işte söylentide al, yani listelenecekmiş haberiyle al, söylentide sat, haberde sat, gerçekleşince sat stratejisi genelde insanları zarardan kurtarıyor diyebilirim. Saatlik grafiği 4 saatlikte hareketli ortalama yani 70'lere kadar çıkmış. Coinbase haberiyle birlikte çok fena fırladı. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şeyden sonra bir satış gelebilir, bilginiz olsun. Listelendikten sonra, borsaya girdikten sonra ilk olarak genelde şöyle oluyor bak. Borsaya giriyor. Borsadakiler alıyor, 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 yükseliyor. Daha önce farklı borsalardan alanlar da satıyor. Yani orada bir iki saatlik bir zaman dilimi var. Ya borsaya ilk girdiğinde güzel yükseliyor. İlk girdiği anda bir yükseliş. Sonra çok fena bir satış baskısıyla karşılaşabiliyor. Bilginiz olsun. Daha önce bunlara alıştık. Ha, Doge'da illa böyle olur demiyorum ama temkinli olun diye söylüyorum arkadaşlar. Temkinli olun. Ve son olarak güncel direnci de bu arada Dogecoin'in arkadaşlar 0.44 seviyesi güncel direnci. Son olarak bir de Ref'e bakalım ve yayını bitirelim arkadaşlar. Ref coin'e bakalım, yayını bitirelim. Ref şuradan gelen bir yükselen trendi vardı. Alta doğru kırmaya çalıştı. Kıramadı. Şöyle bir kapatalım şunu. Yani Ref'in çok bariz şuradan gelen bir düşen trendi var arkadaşlar. Yani çok bariz şuralardan da gerilerden de uzatabilirsin. Eskisi bir düşen trend aynı zamanda. Şuradan da alabilirsin nasıl istiyorsan. Şu an büyük ihtimal orayı zorlayacakmış gibi geliyor. Bitcoin nasıl oradaki simetrik üçgenin o düşen yapısını zorlayacaksa bence bu da zorlar. Bugün altcoin'ler birçok düşen yapıyı ya da direnci zorlayabilir diye düşünüyorum gün içerisinde, bilginiz olsun. Ama bu değil ki piyasa uçuyor kaçıyor. Güncel destekleri takip edebilirsiniz. Refcoin'in de güncel direnci arkadaşlar ortalama 26-22 düşen trend, yani buranın üzerinde bir kapatma yaparsa 26-22'nin üzerinde kendisini yani 262 seviyesinin üzerinde kapatma yaparsa kendisini ilk olarak 273 seviyesine atabilir. Oradan da hareketli ortalamalara bir bakalım. Hareketli ortalamalar ne diyor? Evet. 272 doğru. 272, 273 orayı da kırarsa kendisini arkadaşlar ortalama 294 seviyelerine doğru atılım gelir. Bitcoin'de yön yukarı olursa bu şartlar geçerli. Bak Bitcoin şu an MA50'nin üzerine atıyor. 11 mumunu burada kapatırsa, 11 mumunu kapatmayı becerebilirse, yani siz videoyu açarken belli olur büyük ihtimalle izlerken. Yani o MA50 neydi? MA50 37.130 seviyesi. Burada kapatırsa 11 mumunu ve buranın altında tekrar bir mum kapatmazsa hedefi 38.200, 38.300, orayı da kırarsa ilk olarak 39.500, orayı da kırarsa 40.000, 41.500, 41.000 seviyesi önemli bir direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Benim genel olarak piyasada bugün bu simetrik üçgenin bu üst yapısını zorlayacağını düşünüyorum bugün. Piyasada da buna bağlı bugün gün içerisinde yükselişler olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendi kişisel görüşüm bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın. Herkese bol bol kazançlar diliyorum.